Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en kolay incir nasıl kurutabilirsiniz, onu sizlerle paylaşmak istedim. Böyle uyguna pazardan aldım. Bakın incirlerim. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Sadece açıyoruz ve böyle direkt güneşe koyuyoruz. Güzelce ayıkladım bunları. Uçlarını aldım. Kestim şöyle şu şekilde. Hiç endişe etmeyin. Çok güzel oluyor. Böyle hem daha kolay kuruyor. Küflenme falan asla olmuyor. Dediğim gibi bulabilirseniz siz de böyle benim gibi uygun alın, kurutun derim. Bu şekilde yapacağım hepsini. Koyacağım güneşin önüne, kuruduktan sonra da sizlerle paylaşacağım. Hiç bekletmeden böyle direkt açıyorum. Böyle bu şekilde tepsilerime böleceğim. İncirlerimi açtım. Şöyle iki tepsi oldu. Bir kilo incir almıştım. Şimdi güneşin önüne koyuyorum. Direkt güneşin önüne koyun. Gölge falan olmasın. Eğer nemli yerlerdeyseniz akşamları içeri alıp gündüz tekrar koyarsanız daha güzel kuruyacaktır. Evet arkadaşlar, kuruttuğumuz incirlerimiz bakın yeterince kurudu. Çok da böyle takırdatmıyorum. Böyle yediğimiz incir kıvamına geldiğinde böyle kolay oluyor. Böyle cips gibi yapmayacağım. Dediğim gibi şöyle bir kabım var. Böyle kapatıp kapatıp kabımın içine alacağım. Eğer çok hava sıcaksa buzdolabının alt kısmında belli bir zaman saklayabilirsiniz. Kışın dışarı alabilirsiniz. Şöyle tekrar kapatıyorum. İnciri çok severim. Böyle toplayacağım. Kabıma koyacağım. Serin bir kuru bir yerde muhafaza edebilirsiniz. İstediğiniz zaman da çıkarıp tüketin. Diğer türlü çok cefa, zahmetli oluyor. Bir türlü kurumak bilmiyor. Çoğu şey küf yapıyor. O yüzden bakın yumuşacık aldığımız incirler gibi. Evet, şöyle kabıma bastım. Bakın yumuşacık. Böyle iyice bastırıyorum. Böyle birbirini iyice de bu sert olan kısımları da yumuşatacaktır. Şöyle kabımı kapatıyorum. Bir kilodan çıkan bu kadar. Afiyetle tüketeceğiz. Sizler de deneyin arkadaşlar. Mutlaka, gerçekten çok kolay, çok güzel oldu. beş günde kurudu. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.